Merhaba, ben Mehmet Auf. Speaker Agency ile çalışmak dünyanın en zevkli durumlarından biri. Çünkü başka hiçbir şeyi düşünmüyorum. Sadece ve sadece içeriğe odaklanabiliyorum ve hayatım gerçekten de fazlasıyla kolaylaşıyor. Ama böyle olacağını daha ajans yeni kurulurken iki pırıl pırıl yüzlerinde gülümsemesiyle bana yaklaşan ve tanışan gencin bu başarıya ulaşacağını tahmin ederek yapmıştım. Yani on yıl önce o kadar doğru bir karar vermişim ki bu kararın tadını çıkarıyorum. Speaker Agency ile çalışırken bu arada da yaratıcılık anlamında denemeler yapma konusunda hiç endişe etmedik. Yani on yıldır sadece konuşmada değil, özel çözümler sunma konusunda da müthiş bir ortak fikir geliştirdik ve harekete geçebildik. Mesela müziği konuşmanın içine kattık ve müzisyenlerden oyuncu yaratıp iş dünyasını anlattık. Orada da kalmadık. Moderasyonda da farklılıklar yarattık. Bu arada içerik konusunda hiçbir şekilde kendimizi kısıtlamadık ve müşterimizden gelen bütün neredeyse öneriler veya istekleri farklı sunabilme konusunda birlikte oturup çalıştık ve bugünlere geldik. Bunca yıldır ortak hedeflere her zaman sonuna kadar full enerji giderek yılda artık sayamadığımız kadar çok konuşmayı birlikte gerçekleştiriyor olduk. Speaker Agency bence kesinlikle bu sektörün gelişimini bir tarafa bıraktım. Oluşumunda çok ciddi bir e, yer sahibidir. Hatta yani açıkça söyleyeceğim, en üstteki sahiptir. Yerin sahibi olarak ne gelişecekse büyük ihtimalle buradan çıkacaktır. Bu iddialı söylemlerim için kimse kusura bakmasın. on yıldır yapılanlar bundan sonraki on yıllarında net bir şekilde göstergesidir. Bu arada pandemi döneminde ne kadar çok çalıştığımızı söylemeden geçemeyeceğim. Ama iki yönlü, hem konuşmalarımız devam etti hem aklımıza bile gelmeyecek şekilde örneğin business show'larımızı online bile yaptık ama onların ekinde kendimizi geliştirmek için müthiş bir fırsat verdi bu pandemi bize. Eminim aynı iş kolundaki bütün arkadaşlarım da benim gibi düşünüyordur. Yani pandemi sonrası konuşmaların kalitesi kesinlikle daha farklı olacaktır. Çünkü araştırma fırsatı bulduk ve seyahatle geçirdiğimiz zamanın önemli bir bölümünü ilgilendiğimiz konulara derinleşerek daha iyi hale gelerek harcadık.
Güzel günler geldiği konusunda en ufak bir endişem yok. onuncu yılı kutluyoruz. Çok mutluyum. on yıldır zaten bu ailenin içerisindeyim. E, bilirler hiçbir şekilde de kendimi farklı görmem. Yani ailenin bir üyesiyim. Valla ne kadar gidecekse ki benim gönlümden yirmiler, otuzlar, kırklar, elliler geçiyor. O ailenin bir parçası olacağım. Başarı endişe ettiğimiz bir şey değil. Tam tersi daha ne kadar başarılı olabileceğimiz merak ettiğimiz bir konu. Bütün emeği geçenlere ki Speaker Agency takımı benim için çok özeldir. Hepsi birbirinden pırıl pırıl insanlardır. Teşekkür etmek istiyorum fırsattan istifade ve önümüzdeki günlerde de aynı şekilde eğlenerek, aynı zamanda çok çalışarak geçireceğimiz günlere şimdiden selam olsun diyorum.